Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us videosu çekiyoruz. Tabii ki de. Size söz verdim Among Us videosu çekeceğimi ve çekiyorum şu an. Ee, ben Hugfang haritasında oynayacağım. Kafamda Türk fesi böyle alıyorum ama ben koyu mavi alacağım. Evet, başlıyoruz. Her zamanki gibi abone olup like atmayı unutmayın ama zorlamıyoruz. Ve istediğiniz oyunlar varsa yine yazın. Among Us bir seri, Rize seri, yakında Brawl Stars gelecek, Hair Challenge falan, onlar işte teklik videolar ama yorumları hep okuyorum. Okumamazlık yapmıyorum tabii ki de. Kafasında şapka. Git buradan. Ne geliyorsun yanıma? Beni mi keseceksin? Geç, geç. Deli ya. Şimdi şurada bir bekliyorum. Bu gitsin. O katil değilmiş. Niye ona güvenmedim? <laughs> Daha. Ama niye hep böyle oluyor? Ben de bir katil olayım. Sanki ne olacak katil olsam? Ah. O zaman ben siyah olan ya da sarı olan, siyah mı sarı mı? Siyah siyah. Böyle güzel oldum herhalde. Yalnız artık bir bölümler çok kısa olmasın. dört, üç, iki. Bir şey demiyorum. Niye oyundan çıkıyorsunuz? dört, üç. Aha birisi geldi. Hadi başlat. Start, start. Start, start, start. Hadi start diyorum. üç, iki, bir. Ya hadi artık bitir. üç, iki, bu ne? sıfır. Hadi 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 hadi. Oyuna başla artık. Hadi imposter var. Crewmate oldu. Hadi Engine Room'da başlayalım. Engine Room'da görevim varmış. Ama Kitchen'de de görevim varmış. O görevi çok seviyorum. Yemek yapacağım.
Bakalım adam hiç kesmiş mi? Bu Bu Among Us yapan kişi Henry Stickmin'i de yapmış ve Henry Stickmin'e özel bir harita bu. İlk buradan bunu getiriyoruz. Domatesiz. Evet. Size bir hamburger yaptım. En güzel lezzetimle bir hamburger yaptım. Allah Allah. Görevler nerede? Nerede de nerede? Herhalde burada. Hem de iki tane görev var. Birisi duş yapma. <laughs> Şimdi biraz duş alalım. Dirty. Kirlenmişiz yani. Oh, kirlerimizden arındık. Records'tan gideceğiz. Bizim Cargo Bay'da iki tane görevimiz var. Birer dolar. Peh. Son bir el sonra video biter. Hukfang. Sen niye hep böylesin? Allah, ben turuncuyum. Kafamda da yumurta olsun. Yumurta. Yumurta. <laughs> Abone olan kardeşlerimiz çok teşekkürler. Tabi tabi bir tane imposter var ve beş kişi var. Engine room. Bir de herhalde Armory'de görev var. Evet, Armory'de var. Armory'den My Tablet'a yaptık. İyiymiş, burada bekliyoruz şimdi.
Bu ne? Shrek mi? Bu ne? Büyük adam. Infinite Man mi bu? Yani Stickman'de iki şapkalı adam. Bu o herhalde. Bu da olabilir. Bu kim? O da tartışılır. Bir bakalım hele. Security'yi bir araştıralım. Gerek mi lazım ya? Yeter artık. Bunun için gerek mi lazım? Bu da kolay görev. Ya beni niye takip ediyor bu? <gasps> Oo. Bump to tree, bump to tree. Bump to tree. Bak. Abu ve Hukvenk. Bana oy vermeyin. Kaybedersiniz. Lies. Lies ne demek ya? İngilizce midir ama bunu da bilmem. Herkes bana oy verdi. Siz salaksınız. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.